Evet arkadaşlar, bir Hardcore Survival serisine başlayayım dedim. Ulan öldüm. Malzemeleri aldım. Ve şu tarafa bir olta da buldum. Evet. Ve bunu ben almamıştım. Neyse. Boş ver. Şimdi arkadaşlar bu yani ilk bölümde şu gördüğünüz minimalist evin dışında yeni şeyler yapmam lazım. Şöyle ki biraz odun toplayacağım.
Sa
Çok güzeldir. Saçma bir şekilde olta buldum. Yani çok saçma şeyler oluyor.
D I
Şöyle yapalım. Bol bol odun toplamamız lazım. Çünkü şu minimalist evi yıkmak istemiyorum daha doğrusu daha. Onu yapacak çok işimiz var. Buna daha çok iş yapmayı düşünüyorum. O yüzden daha bunu yıkmayacağım. Şöyle gidelim. Şurada. Şunu alalım. Ve şurayı yapalım. Arkadaşlar. Şimdi. Arkadaşlar ben biraz odun toplayayım. Çünkü bir insan odun arayıp bulup ter, tekrardan yarım saat toplayan bir insanı görmek hiç istemez. Ben biraz toplayacağım. Arkadaşlar bilin bakalım çok güzel bir şey olmuş. Ne olmuş? Şimdi ben videoya başlarken arkadaşlar fazladan sebepsiz yere olta geldi demiştim ya. Benim taş kılıcım nerede birader? Birader benim kılıcım nerede?
Y
Ne oldu kılıcımla ipim duruyor mu? Duruyor. Ne oldu kılıcım evrim de geçirdi de oltam oldu. Ve şimdi gidip tekrardan odun toplayacağız. Hayır. Onu toplamayacağım. Şöyle ki iki tane odunun yetmeyeceğini biliyorum. Çünkü yani çatı yapmayacağım. Artık çatı yapmam. Ve her yer kapalıymış. Duvarlar kapalı. Şöyle bir alan yaptım mıydı? Artık mis gibi bir çatı. <laughs> Evet bitti. Evet. Şimdi arkadaşlar birinci bölüm ben biraz maden yapsam daha iyi olacak. Kılıcımı sen mi aldın? Sen benim kılıcımı nasıl alırsın?
Kılıcını
Ne cüretle? Gel bana. Gel gel. Gel bana Memo oğlu gel. Gel. Gel.
Arkadaşlar da bazı bazı videolarda şu şunla mızrağı almaya çalıştıklarını gördüm.
Kılıç nereye?
Bence olabilir yani. Neden oldu? Ve arkadaşlar bu olta nereden gelmiş biliyor musunuz? O benim kılı, az önce gördüğüm ve kılıcımı alan o zombi var ya. İşte o almış. İşte yani boğulmuş almış. Çok saçma oldu ama. O boğulmuştan sonra noktalı virgül var. Haberiniz olsun. Sanırım konuş.
Arkadaşlar bir de böylelerde bölmeleri öğrendik biz bugün.
Bizim umurumuzda değil. Yani senin sınıfta yaptığın şeyler kaç kişinin umurunda?
Bütün herkesin.
Yok. Şimdi bir dakika.
Et var, et et et.
Et veremem. Bunu evcilleştirmem için bana kemik lazım.
Bak.
Kemiği bir tek
İskelet.
koş. İskelet neredesin?
İskelet ararım.
Güya hardcore'da oynuyoruz anasını zaten bir tane bile iskelet yok. İskelet! Eğer o köpek giderse ağlarım.
Biz çok geçmiş geç kalırsak ağlarım.
Bak. İskelet.
Evini kaybetti şimdi de.
Tamam. He. Gene iyi bir şey buldum. Maden. Güzel. Gene iyi bir maden bulduk. Buna şükür. Evet. Madeni bulunca bütün sinirim. Çünkü taş var. Evet. Şimdi taş toplayacağız. Çok zevkli. Şimdi şunları toplayalım.
Şimdi. Pro parkur player. Hop. Ya ben böyle diktim. Sensin. Sen bana o pro parkurluğumu, pro parkur player, o size parkur prosu olduğumu söylemiş miydim?
Evet abim öyle değil.
Size parkur prosu olduğumu söylemiş miydim?
Dede, dede. Bu da da bir şükür işte.
Hı. Demedi.
Yemedi ya. Yemedi abi. Yemedi abi, yemedi. Sus. Yemedi abi.
Ne alaka şimdi?
Öylesine uydurdum.
Şuradan bunları da kazarsak ki. Şimdi bir dakika, bir tane zombi yanıyor. Allah'ım inşallah o yanan zombinin zırhı vardır. Bence bu olmuş. Arkadaşlar F P S'im kaç lan? F P S'ime bakıyorum, ikide bir artıp iniyor lan. Nasıl bir F P S durum var lan ben? Korkuyorum.
O iyi iskeletleri o saatlerde.
Bir iskeletimiz olsa da alsak. Şu kurdu da. Bence kurt şimdiye gitmiştir, bakayım. Güzel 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 bir keçi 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 keçi. Gel bakayım keçi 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 keçi. Evet, artık yatak yapabiliyoruz. Şimdi ben eve gidip yatak yapacağım. Çünkü korkuyorum. Ve hardcore survival oynamamıza rağmen bir yemeğimiz iki tane, yok iki tane ekmek değil. İki tane elmam var. Hayır. İki ekmek iki elmam var. Hiçbir işime yaramazlar. Ne yapacağım? Tabii ki de keseyim inek ve keçinin etlerini pişireceğim. Şimdi fırın. Fırın çık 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 çık. Beta'da oynadığım için çok güzel bir şey var. Yatağımı direkt renklendirebiliyorum. Çok güzel bir özellik. Beta'nın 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 sevdiğim tek özelliği bu işte.
Ben geliyorum.
Gel. Sana sana gitme. Gitme. Diyen mi var oğlum? Sen gidiyorsun diye ağlayanımız mı var burada? Şimdi arkadaşlar ne yapacağımızı iyi söyleyelim. Tabii ki de iskelet avına çıkacağız. Bu çok önemli bir şey. Keşke para isteyeydim lan. Keşke Allah'tan para isteyeydim. Çok saçma bir şey be. <laughs> Abicim geliyorsun. Niye vurmuyorsun? Salak. İki tane kemik. İki tane de ok. Güzel. He. Oklar nerede lan? Ha burada. Galiba ben biraz körleştim. Bu ne ya? Yani bok gibi bir envanterim olduğu için ve envanterimin bir gram bile düzeni olmadığı için ne olacak oğlum? Ne bekliyorsunuz lan? Hiçbir şeyin yerini bulamıyorum işte. Ve çok saçma bir şekilde köpeği bulamıyorum.
Vay geldim. İskelet öldürdünüz kız.
He. Şimdi
Atla öl. Öl öl öl. Atla öl.
niye? Ya niye niye?
Öl öl öl.
Can benim. Ölürsem tekrardan doğamıyorum ha. Tek bir kere hay- hayatta kalma hakkımız var.
Ne?
Öldüğümüzde tekrardan doğamıyoruz.
Yemek ye. Kalbindiler.
Ulan açlığım çok fenaymış.
<laughs>
Ulan canım full diye bir şey demiyorum ama.
Full değil ba.
Açlığım. Yani gene iyi var. Sadece iki kalbim yok diye bir şey yapmadım. Bir şey demedim ama.
Aa, ya bu çok güzel.
Bir şey demedim ama baksanıza. Bayağı acıkmışız arkadaşlar. Ne yapacağız?
Atla. Sen bir şey olur mu?
Olur.
Ne olur?
Bir dakika. Bu Enderman orada. Tamam. Nerede olsun oğlum? Arkadaşlar ben hiç canavarlara bulaşmıyorum. Size parkur prosu olduğumu söylemiş miydim?
Allah <gasps> Blok çaldı.
Ve çok güzel. Dört kalbim yok.
Ay. Artık yemek yeriz. Şişi.
Eve gidelim.
İki ekmek var.
Arkadaşlar ben huş odunlarını sevmiyorum. Meşeyi seviyorum. Şurada. Şunun içine.
Evet. Bu hep bir şey kullanıyor arkadaşlar.
Şuraya şunu koy. Buraya da bunu koy. Pişerse iyi olur çünkü açım. Açım.
İnce cam yaparız.
Eve cam yapacağım tabii ki.
İnce camı.
İnce olmayacak.
Kalın mı?
Yok, kalın da olmayacak.
Ne?
Camsı. Aslında kalın yapacaktım ama sen kalın mı? Dediğinde yaşlılar kal. Yok, olmayacak dedim. Ve bakın. Oha, on üç dakika olmuş. Arkadaşlar bunlar burada pişsin. Biz de bu, bu videonun burada sonuna gelelim. Hadi bay bay.
Bak.
Videoyu kapatamadım.